Arkadaşlar merhaba, bugün mega çekiliş turnuvasında birinci olmayı deneyeceğiz. Hemen de rakip arayalım ki fazla beklemeyelim. Çok yorucu bir turnuva çünkü kart seçmesi, maçı falan çok uzun sürüyor. Yenilirsek telafisi olmayabilir. Ee, böyle birinci olma ihtimalim en yüksek olan yerde videoya gireceğim dedim. O da burası oldu. on dokuz galibiyetteyiz ve dördüncü sıradayız. Rakip gelince devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. İsmi yabancı, bakalım. Şimdi kart seçmek çok önemli. Maçtan daha önemli bence. Büyü olarak okları aldı. Ben de zehri alayım buradan. Bir de varil çekelim. İki tane büyü güzel iş yapar. Tamam, o da iki tane büyü aldı. Fişekçiyi de aldı. Şimdi ben buradan ne alabilirim ona bakalım. Bence ilk olarak şuradan bir prens çekelim. Güçlendirme falan da aldı. Bayağı güçlü bir kart şu anda. İkinci olarak da altın şövalyeyi alabilirim. Bir tane şampiyon ekleyelim destemize. Ben böyle desteği random yapma taraftarıyım. Hani belli bir deste üzerine gitmeyi sevmiyorum. Şimdi burada ne alabiliriz? Çarpma ekleyebilirim desteğe. Bir tane daha büyü olsun. Atak kartımı son olarak seçmek istiyorum. Burada havaya vuran da bir şey almam lazım. Şimdi yarası alsam kar topu var. Bence buradan buz büyücüsünü alalım. üç iksire göre çok işlevsel bir kart. Son iki kartımız kaldı. Artık birer birer seçeceğiz. Bomba kulesi aldı. Son kart acaba ne alacak? Atak kartı hala yok. Bak hala yok. Şimdi ben burada ne alabilirim? Çok arada kaldım ama bence buradan ya biniciyi alacağım. Evet evet biniciyi alalım çünkü en iyi atak kartı o gibi duruyor. Altın şövalye falan da iyi iş yapabilir. Şu an bir şey fark ettim. Rakipte tek hava kartı var. Bu yüzden rakibe bir ters köşe yapabiliriz tazı alarak. E, zehirle birlikte falan fişekçiyi alırsak tazıya bir şey yapamaz. E, mantıklı gibi duruyor da riskli bir hamle ama ben deneyeceğim bunu. Bakalım ya tutarsa dedim, aldım. Şimdi elimizde prens yok, bu kötü oldu. Bir anda kraliyet devi atarsa sıkıntı yaşarız. Şöyle bir çarpma atalım. Bir anda tazı bırakmayacağım tabii ki. Önce defans yapalım. Aynen. Senin elinde var ama benim prensim son kart. Çok iyi. Tamam, iksiri güzel kullanmalıyız. Şimdi burada bir şey atmayacağım çünkü sadece bir yetenek basalım. Defans kartları elinde. Korumaları da vardı galiba. Bir de bomba kulesi almıştı. Yani yerden vurmamız zor. Tazıyla gidersek daha iyi olur.
Şöyle hemen tazıyı göndereceğim. Ya agresif bir kraliyet devi herhalde atmaz. Atar mı? Atmamalı. Attı. Tüh. E, tazı öne geçerse bir ihtimal iyi olabilir bizim için de. Tazı da çok yavaş be. Tamam, şöyle bir zehir hemen. Öne geçti ama güzel. E, korumalar halletti orayı. Binici atsam ama korumalar geliyor. Şöyle atalım. Evet, hemen bir varil atalım. Sanki pek de işe yaramadı gibi ama şimdi oklar atacak bir de oraya. Aynen. Yani fena değil. Şey atacaktım. Ana hesapla karıştırdım bunu. Yanan goblin var ya, onu atacaktım da burada o yok maalesef. Neyse olsun. Niye ana hesapla oynamadım burayı da? Ana hesapta birincilik rozeti olduğu için dedim bir şekilde hani belki birinci oluruz. Yan hesapla oynayayım. Çünkü iyi gidersek eğer turnuvanın sonunda falan da oynayacağım. Şöyle bir yetenek basalım. Bir de binici atabilir miyim? Şöyle bir çarpma. Hadi prens, sana güveniyorum. Çok güzel. İksiri mi yok acaba? Aha, kartopu da attı. Yetenek geldi bir daha. Bastım. Çok güzel vuruyoruz. altı yüze kadar düşürdük. Tamam. Ama kule verirsek sıkıntı yaşarız. O yüzden şöyle bir prens. Hemen bir varil atalım ona. Artık daha tazı çeviremem herhalde. Çok güzel. Fişekçi gitti. Şöyle bir binici. Yetenek bastık ama boşa gitti. Aha. Bomba kulesini aldık. Tamam. Binici aldın oraya artık. Şimdi hızlıca defans yapmam lazım. Kuleyi almasın. Şöyle bir varil. Çarpmayı da şöyle... Gö- Lan nereye attım? Elim oraya nasıl çarpabildi? Tamam, maçı kazandık. <laughs> Ama son attığım çarpma çok kötüydü. Neyse, güzel. Bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibi bulduk. Muhanat geldi. İlk olarak ne alsam hiç bilemedim bu arada. Çok garip kartlar var. Prensesi alasım var. Tamam. Ortada çünkü oklar yok. Tomruk da yok. Hani güzel kullanırsak bayağı engel olabilir rakibe. O da zehirle başladı. Zehir alınabilirdi evet ama ben burada çok fazla zehir tercih ediyorum. O yüzden değişiklik olsun dedim. Cehennem ejderi aldı. Bence cehennem ejderi çok gereksiz ama onu neyle kesebiliriz diye bakıyorum da kraliçe almaktan başka bir çare göremiyorum. O yüzden kraliçe aldım.
Gözüme oduncu ve koç binciyi kestirdim. İlk olarak oduncuyu alacağım. Sonrasında da koç binciyi alırız eğer almazsa. Ki alacağını da düşünmüyorum. Bakalım. Acaba o nasıl bir deste çıkartacak? O da önemli. Atak kartını ne yapacak? İkimiz de çok bekliyoruz ama kartları seçmek kolay değil öyle. Deste düşünüyoruz. Aslında şu an zehir rakibin en iyi kartı olabilir. Hem kraliçemi atabilir hem prensese. Ben hemen burada koç binci bir de öfkeyi çekip alacağım aradan. Güzel bir atak oluşturduk. Şimdi defansa yönelik bakmalıyız. O serserileri nasıl alacağız? Prensesin bir vuruşuyla belki bir de öfke falan atarız. Olabilir. O bomba kulesi gitti. Hemen biz o zaman depremi çekelim. Bir de yanına küçük bir kart olsun. Ne olsun? Mızraklı olabilir. Evet, mızraklıyı alalım buradan. Hem rakipte küçük büyü olmadığı için bayağı iş yapar. Ama atak kartını hala seçmedi. Ben korkmaya başladım. Ve son seçme hakkı da onda olduğu için yani ters köşe yapabilir bize. Dikkatli olmak lazım. O hayalet de gitti. Bütün alan hasarlı kartları aldı. Şimdi ben buradan ne alabilirim? Hiç de bir şey gelmiyor aklıma ama buz golemi bence tanklamak adına iyi olabilir. O yüzden buz golemini alacağım. Diğer kartlar da hiç hoşuma gitmeyen kartlar. Yani bizim desteğe uymaz. Eyvah. Ben onu hiç görmedim. Domuzcuklar aldı. Vallahi çok zekice bir hamle. Çünkü alan hasar vuran kartım yok. Şöyle bir deneme yapalım. Kulesi elinde yoktur belki dedim de hemen varmış. Ben olsam son kartım olurdu. Yalnız cidden çok kötü bir atak kartı aldı bizim için. Tomruk yok, kar topu yok. Neyle savunacağım onları bilmiyorum. Eyvah. Şu an vereceği hasara bakamıyorum. Gözümü kapattım. Of, çok vurmuşlar ya. iki bine kadar düşmüş. Onu görmeliydim aslında da hiç dikkat etmedim. Şöyle bir savunalım. Tamam, güzel tahmin. Buradan bir şeyler çıkar mı? Hemen zehir attı. Yetenek basarız da zannetmiyorum bir şey olacağını.
Bir tane yok, vuramadık. Tamam, Kara Prens'i bırakacağım. Sağ taraftan gidelim. Şöyle bir koç binci. Bir anda domuzları atsa çok güzel olur da o da bekliyor benim gibi. Ya benim bunun atağını savunup sonra atağa çıkmam lazım. Çünkü kartlarında zaten bir tek oduncu domuzları kesebilir. E, onu da atakta kullanmam lazım. Tamam, güzel. Bak burada bir hata yaptı aslında. Şimdi ben hemen kraliçeyle destekleyeceğim. Kartlarım birikti çünkü. Ama yine de çok vurdular, şaka gibi. Serserileri almak kolay olmayacak ama... Tamam, şöyle bir yetenek basacağım. Bir de buz golemi. Hemen bir de koç binci yetişir mi? Yetişmez. Kraliçe birazcık bekleseydi, buz golemi tanklasaydı bayağı vuracaktık ama olmadı. Şu an en başa geri döndük. Bir şans daha lazım bize. Atak yapması lazım biz saldırmadan. Ama yapmıyor. Tamam, şöyle zehir attığı için kraliçeyle başladım. Bak şu an atabilirsin. At şimdi. Tamam, çok güzel. Şöyle dur bakalım. O zehrini de attı. Daha da güzel oldu. Umarım buradan bir şeyler çıkartabiliriz. Yoksa maç gitti. Mızraklıya vurmasaydın iyiydi. Hemen bir deprem. Şöyle bir tane daha öfke. Serseriler ölür müsünüz? Çok güzel. Kraliçe de çalışıyor şu anda. Yetenek basacağım da bastım. Ama şu an bir tane daha şey gelecek. Mızraklar çalışın orada. Aman aman gelecek çünkü domuzlar. Evet. Şöyle öfke. Lütfen çok vurmayın. Tamam, yine zehir attı. Çok güzel. Hadi oğlum, son şansımız bu. Aldık aldık. Yoksa ya durdurma be. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu. Son anda kazandık var ya. Çok da güzel maçtı. Çok kötü bir eşleşmeyle kazanmayı başardık. Yine üçüncüyüz. Evet, yani fena bir deste yapmadık ama yani rakibin destesi daha tehlikeli gibi. Birazcık defansif kalmam gerekiyor. Umarım başarabiliriz. Bu arkadaş da sanırım ben maça basarken benim alt sıralarımda olması lazımdı, yanlış görmediysem. Şöyle dartla başlayalım. Ve şeyde de emin olamadım. Şimdi çok fazla maç yapacağım birinci olmak için. Hepsini böyle tam şekilde atarsam video çok uzun olacak. Acaba kart seçme kısımlarını kessem mi yoksa hepsini birlikte mi atsam? Veya bazılarını koyarım, bazılarını keserim. Tam emin olamadım. Eğer tekrar bir böyle bir video yaparsam sıralamada kart seçme yerlerini kesmeli miyim yoksa kesmemeli miyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizin dediğinize göre yapacağım. Eyvah. Mega'yı çok güzel attı. Atak elimize patladı. Tamam, şöyle bir varil atabilirim sadece. Aynen. Şöyle bir de bomba kulesi. Mini Pekka atarsa yandık. Atmadı, yanmadık. Güzel. Aslında onun agresif oynaması gereken bir eşleşme. Benim de sakin oynamam gereken bir eşleşme. Çünkü benim küçük kartım yok. Mini Pekka'ya falan mesela bir yerde yakalarsa kule verebilirim. O yüzden beklemeliyim. Ama bir yerde yakalayacağım bence. Bu biraz kötü oldu. Şöyle minyonları attım. Çok arada kaldım ama. Tamam. İskelet fıçısına yapacak hiçbir şey yok aslında. Böyle keşin arkasına bir yerde gönderebilirsem çok rahat kazanabilirim. Evet, şöyle bir yetenek basalım. Bir tanesi döndü ona, güzel. Diğerini de kule halletsin bir zahmet. Bu arada yine çaktırmadan bizi Prenses Kulesi'ne alıştırıyorlar. Hançer düşesi şimdi oynayınca hızlı gelecek bize. Tamam, güzel. Arkadan kraliyet devi demek. Kadir kartlarını biriktir. Defansını yap, sonra atağa çık demek. Ben böyle yorumluyorum. Alevi de attı. Güzel. Alevden başka zaten bir büyüsü olmadığı için alamayacak o elektroejderi. Şöyle bir de çeksin onu, yetenek basalım. Tamam, tertemiz. Bir de fıçı. Evet, bizim elektroejder ona vurur mu? Bir tane vurdu, alev döndürdü. İyi, yine bayağı vurduk. Şimdi o bizim ilk atağımızı daha yeni savunurken iki tane alev topuyla ben yeni bir atak başlatıyorum. Yani yavaştan sinyalleri veriyoruz rakibe. O psikolojik olarak şu anda çöktü bence. Bakalım doğru muyuz? Şöyle bir keşiş. Tamam, yetenek basacağım da bir öne geçsen artık. Şöyle bastım. Alev topu gelmedi. Nereye atacak ki zaten? Saldın zannettim de salmamışsın. Yine çok iyi vurduk ama. Tamam, son bir ataklık daha şansı var. Yine şöyle başladım. Mega'yı da çıkartmış oldu. Şu an bayağı avantajlıyız. Tersten gelme sinyalleri veriyor. Hemen bir müdahale edelim. Öyle kolay değil. Maçı bitirmeye geliyorum. Hazırsan. Şöyle bir keşiş. Evet, atıcı gitmiş. Tamam.
Keşiş yaşıyor şu anda. Aha çok güzel. Prenses Kulesi başka yere vuruyor. Evet, kazandık. Tamam. Kolay bir maçtı. Bakalım bu sefer kaçıncı olmuşuz? Birinci olmadan videoyu bitirmek istemiyorum çünkü. Ne? Nasıl dördüncüyüz? Ha, ikinciyiz. Tamam. Yine birincilik için girelim. Evet, bence yine güzel deste çıkarttık ortaya. Şimdi rakip çok basit düşündü. Ben tazı alayım, yok alev topu alayım. İşte hava kartlarım da olsun. Çok klasik deste yaptı. Ben de ona anti bir deste yapmış gibi oldum. Direkt de tazıyla başladı. Şimdi korumaları da attı. İksiri kalmadı muhtemelen. Tahmin ettiğim gibi olursa bence çok kolay bu maçı kazanabiliriz. Şöyle hemen önden bir e, sürü göndereceğim. Alev topunu zaten fişekçiye falan da vuramaz. Tamam, güzel. Şöyle tutalım. Oo, çarpmayı da attı. Şu an bak birazcık zararda. Şimdi bunu nasıl telafi edebiliriz biliyor musunuz? Arkaya doğru bir tane fıçı. Valkür'ü ya oraya atacak ya da Kara Prens tutacak. Ya da en kötüsünü yapacak ve yanlış yere gönderecek. Biz kuleyi alacağız. Çok çok basit oldu. Vur bir tane daha. İşte bu. Rakibi de bin kişi izliyor şu anda. Bizde altı yüz kişi. Sanırım benden daha üstte sıralamada. Geçebiliriz ama bu maçı yenersek geçiyoruz zaten. Bence başta dediğim şey mantıklıydı. Eğer siz de bu moda oynayacaksanız öyle tek bir deste üzerine gitmeyin. Mesela ortada golem var, işte ben gece cadısı alayım, yan kartları alayım, goleme göre bir deste yapayım değil. Absürt bir deste bile olsa rakibe anti olun yeterli. Rakibin kartlarına göre seçim yapın. Gerisi çok basit. Şekil A'da görüyorsunuz. Mesela minyon sürüsü için alev topu var ama atabiliyor mu? Hayır. Fişekçi için boşluk aldı ama atamıyor. Mızraklı için çarpma aldı, onu da atamıyor. Çünkü fıçıya bir müdahalesi yok. Veya atıcıya bir müdahalesi yok. Çok konuştum belki ama bence taktiksel oldu. Değerlendirin. Tamam, şimdi bütün kartları spamlayacağım ve sol tarafı da almam lazım. Çünkü benden öndeler taç konusunda. Yetişmeliyim onlara. Şöyle bir elektro atarsam. Alevi nereye attın oğlum? Şu an bayağı güzel. Bir de fişekçi atalım. Kara Prens kuleye vuramadı. Bunu savunalım, sonrasında atak yaparız diyecektim. Zaten kuleye vuruyoruz şu anda. Şöyle elektro büyücü göndereceğim. Ya sol tarafı ver bana bak, lazım, taç lazım. Yoksa almam, ne yapayım kuleni? La bırak işte, zaten kaybettin. Ne bu kule vermeme çabası?
Rakibin tacı düşüyor gerçi de. Vurun oğlum. Tamam, güzel. Zino. Son anda bıraktın. O yüzden bir şey demiyorum. Bakalım kaçıncıyız. Artık bir birinci olalım. Ben yoruldum artık. Kaç maç oldu? yirmi üç maç olmuş. İşte bu. Tek yenilgiyle zirvedeyiz şu anda. Daha turnuvanın başı ama bence bunu böyle götürebiliriz. Ben böyle oynamaya devam ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Ee, bir tane yenildim. O da Türkiye'ydi bu arada. O maçı da göstereceğim. Ayrıca tebrik edelim. Yalnız Kurt. Cidden çok iyi oynadı. İzliyorsan da eline sağlık. Güzel maçlardı bence hepsi. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya kaydı açmayı bile unuttum ama şimdi son kart seçeceğim. Ne alayım buradan? Yine iskelet fıçısı alalım mı? Bence güzel gibi. Hem cevabı da yok. Alalım. Niye maça girdim? Videoyu çoktan bitirmiştim aslında ama bir oyuna gireyim dedim. Hala birinci miyim? Baktım beni geçmişler. O videoda yendiğim biri geçmiş hatta. Dedim bir maç daha yapalım. Hadi onu da videoya alayım. Gelirse onu da eklerim sonuna. Kaybetsek ekler miyim bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü zaten video hazır şu anda. Ama bakalım. Hep böyle gaza geldiğim için kaybediyorum aslında da. Garip bir boşluk. Bu arada bizim izleyicilerimiz maşallah rakibin izleyicilerine üstünlük kurmuşuz. Top arabasıyla başlayalım. Şimdi rakibin son kartı mezarlık ama benim mezarlığa çok güzel kartlarım var. Örneğin mızraklı. Ve büyüsü de çok güzel büyüler değil. Aha. Sen böyle alev atarsan ama ben atak yaparım sana. Korumalarına oklar attım mı bence kuleni alırız. Ne diyorsunuz? Çok güzel oklar. Top arabası ölme. Oğlum ölme lan. Hadi. Aha işte bu. Kuleyi gördü. Bayağı vuruyoruz ilk ataktan. bin beş yüze düşürdük. Tamam. Hadi seni yenip gideceğim. Sakın hiç direnme. bin kişi izliyor zaten bizi. Bu gazla birlikte kesin yenerim. Şu an kendimi de gazlıyorum yavaştan. Tamam, ona bir şey atmayacağım. Sakince defans yapalım. Zaten e, fıçıya bir şey yapamadığını gördük. Yani bir tane daha öyle atak tutturursak kuleyi çok rahat alırız. Sadece dev iskeleti indirelim şu an yeterli. Ki zaten bir şey atmaya da gerek kalmayacak gibi. Aynen. Desteklemedi bile. Şöyle bir prens. Bombası patlasın. E, fıçı da atarız. İndirelim onu. Şöyle gönderdim. Oo, sen alev konusunda birazcık gelişmen lazım. Böyle olmaz çünkü.
Okları da salladım ama bir şey atmadı zaten. Kulesini aldık. Çok iyi. Her maç böyle olsa keşke. Ne güzel bak, hiç uzatmadan. Şöyle bir altın şövalye atalım çünkü atak yiyeceğiz gibi. Eyvah. Fake yedik. Eyvah eyvah. Oraya boşluk atsa tek yiyorlar mı? Yiyorlarmış. Ben sizi neye güvenip aldım o zaman? Vur. Çok güzel, sağdan da vurduk. otuz saniye daha dayanacağız ve birinciyiz. Hadi bakalım. Sadece otuz saniye. Eyvah. Soldan mı geleceksin? Aha geliyor. Bu sefer mızraklım da yok mezarlık için. Yandık gibi. Ya lütfen kule vermeyelim. Oklar yetiş. Oklar. Yetiş. Tamam, bin kaldı. Evet, zaten sekiz saniye maçı kazandık. Gereksiz agresiflik yapmışım. Garantiymiş zaten. Bakalım birinci olmuş muyuz? Umarım olmuşuzdur. Hemen bakıyorum. İşte bu. Tekrardan birinciyiz. Tamam. Fazla şımarmayalım. Burada videoyu cidden bitirelim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.